Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoya da daha başladı, başladık. Bu sefer Roblox'tan oynadık, oynayacağız. Evet, şu an bilek güreşi simülatöründeyim. Şu an görüyorsunuz burada üç bin kupam, elli altı bin güç, elli iki bin el gücü, elli beş bin yumruk gücüm var. Ee, bununla başlangıcı yenebiliyorum. Böyle. Ben hiç tıklamıyorum şu an. Neyse onu bir geçelim. Zaten bir zafer veriyor. Şunları hemen yenelim kolayca. Ben en sonunu yenemiyorum arkadaşlar. Şu mafya patronunu yenebiliyorum. Yani yenebiliyorum ama bu şampiyon boss'u yenemiyorum. İşte bu yüzden bunu yenene kadar e, sizlerle birlikte şey yapacağız. Hmm, güçleneceğiz. İlk önce bir, bir şeyden yapalım. Bundan. İsmi neymiş? Biceps. İşte bundan yapalım. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar tam tamına iki dakika bekledim ve bu kadar yaptım. Yani yüz yaptım. Ve şimdi bunu yapalım. Bunda da biraz bekleyelim. Arkadaşlar bundan da sizler için yüz bin şey yaptım. Hadi şimdi sıra yumruklarda, kelepçelerde. Arkadaşlar bu arada şey ben birazcık rapid yaptığım için böyle yumruk gücüm sıfır, hepsi sıfırlandı yani o yüzden. Tak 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 tak. Bunları da sizler için bekleyelim. Hepsini güzel yapacağım. Evet arkadaşlar, sizler için tam tamına yüz dört şey yaptım. Bakalım bir tane şampiyon deneyelim. Oha, oluyor lan. Oluyor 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 oluyor. Arkadaşlar oluyordu ya. Bir de böyle otomatik savaş yapalım.
Şimdi aslında ben bunların hepsini iki yüz desem var ya yenerim ha. Ben bunların hepsini iki yüz diyeceğim arkadaşlar. Geliyorum hemen. Şimdi hepsini e, iki yüz dedim. Bakalım e, şampiyon boss'u yenebilecek miyiz? Deneyelim. Hmm, hmm, oluyor lan. Oluyor. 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 Lan Allah cezanı vermesin. Hmm. Hmm. Uf. Biner biner. Şimdi otomatik savaşı açtım. Hadi bakalım. Acaba şimdi ne kadar zor olacak? Otomatik savaşı açtım arkadaşlar ve bir de kendim de tıklıyorum. Bundan birazcık kassak mı ya? Dur bir de sadece otomatik şey, şey olsa. Hmm, ne şey. Bunda otomatik tıklamam biraz mahvoluyor ama ben de yardım edince çok kolay yeniyor. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Sonra videoyu bitireceğim zaten. Ben ne kadar zor yenebiliriz? Yani yani yenerim seni. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ya da görüşürüz değil de hmm, bir tane rebirth mi yapsam ya? Hmm.
Yok, yapmayayım. Hmm, ne yapsam? Video mu bitirsin? Bir dakika. Bu açılmış. O sarı. Neyse arkadaşlar, bir dahakine bu okuldan kaçmamı istiyorsanız e, abone olun ve like atın. Hadi görüşürüz. Ya da yazmayayım ya.